Yeah. Yeah, YouTube bro. Say something, say something. Come on. Come on. Günaydın arkadaşlar. Saat altı otuz. Bugün günlük vlog çekmeyi düşünüyorum. O yüzden yataktan kalkar kalkmaz kamerayı açtım. Amerika'da hasta olmak isteyeceğiniz son şey olabilir. O yüzden her sabah bal yiyerek başlıyorum. <laughs> Reklam gibi oldu. Arkadaşlar Kutay evde uyuduğu için sessiz konuşuyordum. Saat daha sabahın yedisi ya. Burası çok garip, aşırı garip. Yani böyle evlerde sıfır güvenlik önlemi. Hiç böyle şey yok. Kapılar zaten şey tahta. Camlar desen böyle dışarıdan kaldırsan açılacak yani, o kadar rahat. Ama hiçbir şekilde hırsızlık olmuyor diyorlar. İnşallah olmaz. Hiçbir yerde maske zorunluluğu yok. Bir tek bizim okulda, bizim kursta maske zorunluluğu var. Nefret ediyorum ya. Şu Columbus Circle okulun girişi. Buradan bir su alacağım. Hey, how much is that? Yeah. Give me one second. Here we go.
Thank you. Uh, do you have a warmer one here? Thank you. Sıcak olanı aldım. Şu abimiz buradan kaça gideceğimize basıyor. Sonra bize de gideceğimiz şeyi gösteriyor. Arkadaşlar derse giriyorum şimdi. Kapatıyorum. Görüşmek üzere. Okay bro, where, where are you from?
I'm from Bolivia.
Bolivia?
Yes.
Oh, that's good. That's good. What do you think about my Turkish followers? And what would you like to say to them?
Mm. I don't know too much about Turkish, but or Turkey, but I like the food. Turkish food is good.
Turkish food is really good.
Yeah, it's really good, very good.
Which one is your favorite?
My favorite, I don't know. I didn't try all the Turkish food, but only I tried kebab. I like kebab, yeah.
Kebab? You like kebab?
Yeah, obviously.
Yeah, we all like kebab.
Yeah.
Arkadaşlar okuldan çıktık. Let's keep speak Turkish, right? Okuldan çıktık. Şimdi ee, bir tane Harry Potter müzesi görmüştüm yolda gelirken. Yani Harry Potter eşyaları satan bir yer. Harry Potter mağazası. Bilmiyorum. Haritada gördüm gelirken. İşaretledim haritada. Şimdi bir oraya gidelim. Ne, ne var, ne satıyorlar, yani nasıl bir yer. Harry Potter'la ilgili her şeyi çok merak ediyorum açıkçası. Çok seviyorum <laughs> Harry Potter'ı. O yüzden şimdi oraya gitmek için metroya bineceğiz. Ondan sonra gidelim. Bakalım nasıl bir yermiş. Metrodan indik. Metronun inişi burasıydı. Is this? No, this is not. Yeah, there is. Fuck. You always need a mask. I hate it.
I thought for sure the guy was gonna call me out.
Hey. Oh. Look at... Abi şuna bak. Anka kuş çok güzel. It looks amazing bro. İnanılmaz şeyler var. Bu kadar güzel bir yer beklemiyordum. Buradan çok fazla şey alacağım gibi duruyor ya. Gerçekten aşık oldum yere. Hemen Gryffindor'u bulmak istiyorum. İnanamıyorum. Çok güzel bir yer.
Evet işte adamım. Gryffindor. Kazaklar altmış dolar. Dumbledore'un ofisi. Asalar. Karakterlerin asası otuz sekiz dolarmış. Avada Kedavra. Kimin bu peki? Yazmıyor. Ginny Weasley'nin asasıymış bu. Ginny Weasley'nin asasını kim niye alır ki ya?
Don't want to mislead. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel. Please just say it's real. More than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me
Yine burada Personal Wand. Kişisel wandlar kimin olduğunu çok iyi biliyoruz. Güzel, okey. Harry'nin asası buymuş. Tam basic asası ya. Şuna bakar mısın Allah aşkına? Bu kimin asası lan acaba? Bakayım. Luna'nın. Zaten başkasında olamaz ya. Aa, kral. Yakışır. Harbiden yakışır. Avada Kedavra. Dumbledore da bunu öldürmüş şerefsiz. Burada cübbeler var yine. Gryffindor cübbesi. Ne kadar acaba? Fiyatı nerede? Arkadaşlar cübbe yüz dolar. Yani cübbe yüz dolar. Şapka yirmi dolar. Atkı kırk beş dolar mı? Oha. Yani size Halloween'de Harry Potter olmak, bu asası masası her şey dahil herhalde bir iki yüz elli dolara patlar ya. Bir tık pahalı. Ama Harry Potter olmaktan söz ediyoruz burada. What? Ha. Oha. İşte burası biraz sıkıntılı bir yer. Dumbledore'u zehirleyen yüzük.
Ejderhalar. Hagrid'in ufak ejderhaları. Şu tipe bak seni. Evet. Bu kim? Ölüm yiyen maskesiymiş bunlar da. Aa, kitapları, kitaplar var burada. Kitapların İngilizcesini almayı düşünüyordum. Burada alabilirim. Çok güzel gözüküyor. İnanılmaz hoş. İnanılmaz güzel. Oh, is this Nimbus two thousand?
Uh, I think it's the Fireball.
Firebolt, it's better than two thousand.
Yeah.
<laughs> It looks amazing. Onlara bir Harry Potter esprisi yaptım ama anlamadılar. <laughs> Ay, çok güzel bir. Arkadaşlar çok güzel bir ortam. Bayıldım ya. Bir Harry Potter hayranı olarak gerçekten bayıldım. Butterbeer, bak kaymak birası. Yemin ediyorum bunu o kadar merak ediyordum ki. altıncı filmde kaymak birası içmeye gidiyoruz diyorlardı. Kaymak birası ne, ne olabilir ki ya? Bunu alacağım, içeceğim ama single bir tane beer altı dolarmış. Alacağım ve bakacağım nasıl bir şey olduğuna. Çok çok merak ediyorum. Oha! Barty Butts'ın her çeşitten fasulyeleri. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu dükkan beni soyacak gibi duruyor ya. Chocolate Frog. Ron'dan kaçan kurbağa. Çok güzel. Burayı size de göster. Yani gö- gözüküyor zaten. Böyle bir yer. Gerçekten aşık oldum ya. Burada oyunlar, siniçler. Ha, Dobby'cim burada. otuz dolarmış Dobby'yi almak. Burnuk da var. Aa şey. Diğerini izlediniz mi bilmiyorum da burnuk bu. Yani çok güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Hayran kaldım. Gerçekten Harry Potter başka bir şey ya. Harry Potter sevgisi bambaşka bir şey. Burada bir tane çalışan var, size büyü yapıyor sürekli <laughs> asasıyla. Neden böyle bir şey yaptığını hiç bilmiyorum. Burada bir kafe, kahve. Burayı da şey konseptinde yapmışlar. Ee, neydi bunun adı? Çok garip gözüküyor, onu da göstereyim.
Böyle bir şey var. Tutunca bunu tutuyorsun, bırakıyorsun, kayboluyor büyük ihtimalle. Aynen. Asa, Dumbledore'un asası. Tutuyorsun. Dumbledore'un şeyi çıkıyor, Elder. Münver asa. Expecto Patronum. Büyü yaptık şu an. Fox çıktı. Dumbledore'un patronusu şeymiş, anka kuşuymuş. Dumbledore'un alevi. Yanda mesela bir abimiz Harry Potter'ın asasını tuttu. Onun şeylerini gösteriyor. Çok güzel. Şunu biraz daha geriden göstermek istiyorum. Böyle. Voldemort'un asası olduğu o kadar belli ki. Helal. Phoenix Spider Core. Moz Morda. Abi inanılmaz güzel ya. Avada Kedavra'yı çaktık arkadaşlar. Yani gerçekten kapitalizm inanılmaz güzel bir şey bir noktada. Şu yaptıkları mağazaya bakar mısın? Harika bir mağaza ya. Bayıldım. Bayıldım yani. Baştan sona bayıldım. Şu tişörtü de alacağım otuz dolar verip. Arkadaşlar alacak çok fazla şey var. Gerçekten yani kendimi şey şeker dükkanına konmuş çocuk gibi hissediyorum. Nereye baksam farklı bir şey almak istiyorum. Muhteşem bir yer. Yani Harry Potter seveniniz vardır mutlaka. Kesinlikle gelmeniz gerekiyor buraya yani. Harry Potter seven birinin mutlaka uğraması gereken bir dükkan. <laughs> Şu lavuğa bak ya. Böyle. Çok tatlı şeyler var. İnanılmaz tatlı şeyler var. Kesinlikle alınacak çok fazla şey var. Ama hepsini birden alamayız tabii ki. <laughs> Ee, bu kum saati şey miydi? Bu Hermione'nin zaman döndürücüsüydü değil mi? Evet, evet doğru. Zaman döndürücü var burada. İnanılmaz ortam. Bayıldım. Muggle'ların gir-, Muggle'ların oradan girdiğiniz telefon kulübesi var. Buna giriyorsunuz. Ve ah, açılmıyor. İnemiyoruz. Büyü Bakanlığı'na gidemeyeceğiz. Excuse me.
Yes.
I'm looking for, uh, this shirt, but just large.
Um, we're out of any sizes smaller than the two X L.
Yeah, really, just you have two X L.
Yeah.
I don't know how will they fit on me.
And I think it'll be too big for you, honestly.
Too big, right? Okay, thank you.
I'm sorry about
You're fine.
Sadece iki X large'ı kalmış ya, alamadık. Ne alayım? Kesinlikle bir kaymak birası alayım, deneyeyim. Ondan sonra şu kurabiyeden alayım bir tane. Ay kurabiye diyorum, Ron'un kurbağasından alalım. Kaymak birasını zaten çok merak ediyordum. Kesin alalım. Ne acaba? Ne olduğunu da bilmiyoruz. Bir de Bertie Bottle'ın her lezzetten fasulyeleri gerçekten her lezzetten mi acaba? Hadi deneyelim. Evet ya, şimdilik çok bir şey almama gerek yok. Daha sonra tekrar gelirim zaten. Belki bir tane de kupa alınabilir. Gryffindor kupası. Ee, çok büyük ama. Oha, burada da kaymak birasını veriyorlarmış ki. Is this butterbeer? Wow. <laughs> Çok güzel. Hi. Are you, do you work? Yeah. Uh, I will get a butterbeer.
One butterbeer, anything else?
Yeah. Mm, what do you have? Have you cupcake? No, just butterbeer.
ten eighty-nine.
Uh, here we go. This, this one, yeah. Or uh, I can pay by card.
Yes, you can.
Yeah, yeah, I will pay by card.
Would you like a receipt?
No, I don't.
You're all set. Have a magical day.
Thank you. Where can I drink that?
Um, around here and outside if you're ready to go.
Okay, thank you. Kaymak birasını aldık. Burada içebiliyormuşuz. Bakalım nasıl. Çok çok merak ediyordum. Bunu yemin ederim o altıncı filmi o kadar yani tabii ki şey ama bunu bir gün deneyeceğimi hiç düşünmezdim. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş bakalım. İnanılmaz lezzetli. Şekerli yani bildiğin çok lezzetli. Kremamsı gerçekten. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Çok tanıdık bir tadı var. Ama ne olduğunu çıkaramıyorum.
Çok güzeldi. Maskeyi takmamız lazım ama artık. Bertie Bottoms'ın en lezzetten fasulyelerini, Ron'un camdan kaçırdığı kurbağayı ve bir tane de Hogwarts kupası aldık. Şimdi sıraya girdik, bekliyoruz. Sırada bu şekilde. Ee, dediğim gibi eğer fırsatınız olursa gelirseniz bir gün New York'a, Harry Potter'ı seviyorsanız kesinlikle uğramanız gereken bir yer. İnanılmaz güzel bir yer. Yani ben çok beğendim. Mutlaka tekrar gelirim. Daha fazla alışveriş yapmaya gelirim. Kıyafet almaya gelirim. Almak istediğim birkaç tane kıyafet oldu ama bitirmişler boylarını. Hep iki X large'lar falan kalmış. Ee, daha sonrasında yenileniyormuş kıyafetler. Tekrardan ileride geleceğim. Bakacağım eğer geldiyse almak istediğim bazı şeyler var. Özellikle cübbe, Hogwarts cübbesi, yani e, Gryffindor cübbesi alacağım gibi duruyor. Arkadaşlar dükkandan çıktık ama şarjım bitmek üzere. Telefonu şarja takacağım. Bir yere oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da metroya bineceğim, eve döneceğim. Çok güzeldi, çok eğlendim ama çok yoruldum. Eve gidip şu videoları editleyeyim. Eve geldim sayılır ama gerçekten bittim. Çok yoruldum ya. Mahallem böyle. Oha, kargom gelmiş. Kapının önüne koymuşlar ya. Şaka gibi abi. Kapının önüne kargo mu koyulur ya? Kanka? Kargom gelmiş. Hoş bulduk. Oh be. Anam. <laughs> Arkadaşlar neydi bunun adı? Gimbal aldım. Bakalım, hatta açalım hemen. Çok merak ediyorum nasıl bir şey. Kapının önüne kargoyu atmışlar. Böyle bir şey olur mu ya? Çalarlar oğlum ya. <laughs> Aa, yaptım lan.
Demek sadece o ekranın ortasından yapmak zorunda değilsin.
Aynen. Ee, Gimbal'ı denemek için dışarı çıktık. Aslında market alışverişi için dışarı çıktık. Ama Gimbal'ı da deneyeceğiz. Bakalım. Hoş değil mi?
Hoş ama birazcık daha çözmemiz lazım gibi.
Evet ya. Alıştıktan sonra bunlardan kurtulacağız mı acaba?
Yeah.
Yeah, YouTube bro. Say something, say something. Come on. Come on. <laughs> Are you?
Bence bir lirayla da çalışır.
<laughs> Diyorsun bir dahakine bir liraya git.
Aynen.
I'm sorry? Can we?
Ya içeride çekemezsin diyor.
No. No, no, no. I'm just going to record myself. Is it okay? Uh, all right? No, no, not the store. Thank you. Dükkanı kaydedemezsin diyor. Ne alaka lan?
Şey ya, o Türkiye'de de var normalde.
Nasıl?
Market çekemiyorsun, garip.
Öyle mi?
Aldım kurabiyeler bunlardı işte. Aa.
Kanka evet. Güzel. Abi çok güzel değil mi? Oryanın şu şeyleri.
Oğlum ya, onlar şöyle oldu.
Abi Oreo'nun şu şeylerine bakar mısınız? Çok tatlı. Ne kadarmış bu? sekiz dolar.
Evet.
Pahalıymış biraz ama çok büyük yani, değer. Hı?
Ondan bayağı. Şuradan bir torba alacağız mecbur.
Yeah, yeah, yeah. Are you talking about the camera? I, I'm just uh, recording. Yeah, okay. Yeah, yeah, you're right. You're right. Okay.
Mecbur al.
Aa, birazcık tribe giriyorlar kamerayı görünce. Nedenini bilmiyorum ama.
Üç tane alsak yeter.
Ee, kırk dört dolar tuttu.
Yarın kaçta okulun?
Şunları aldık.
Dolar çok bu arada.
Evet evet kesinlikle çok.
Ama her şeyin de pahalısını aldık. Gluten free, cartçurt falan.
Evet evet evet. Birazcık birazcık şey şımarıklık yaptık açıkçası.
Aynen.
Zengin çocuğu gibi davrandık bir tık.
Zen görmemişin gluten free'si olmuş, aldık işte.
Ne, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? <laughs> Kanka sana yalnız poşetleri dolduruyorsun. Ben burada mal mal oturuyorum ama ayıp olmuyor inşallah ya.
Yok yok. Sadece şey düşünüyorum. Acaba sığdırabilir miyiz?
Kanka üç tane almadık mı?
Üç tane aldık.
Kesin sığdırırız.
Hepsi su ya.
Yüzde bir milyon.
Onlar yırtılır mı ki acaba?
He, büyük poşetler. Evet doğru. Yo, üç poşete kesin sığar.
Şey yani. Daha yaşanabilir bir hayat içinde geliyor ya.
Evet. Kutay'ı mesaiye çağırdılar. Tek başıma gelmek zorunda kaldım. Tek başıma yemek yapmaya da çok üşendiğim için dışarıdan söyleyeceğiz. Hadi size aldığım salak saçma ürünleri tanıtayım o zaman. Su diye aldığım şey strawberry, çilekli su mu olur ya? Gimbal'a alışmaya çalışıyorum. Nasıl kullanıldığını anlamaya çalışıyorum. Hmm, maksimum açısı o tarafa doğru. Hmm. Çünkü yanlış koymuşum. Tabii. Böyle koymam gerekiyordu. Oha, su değil ki bu. Bildiğin meyve suyu. Güzel, gayet içilir yani. Ama su yok. Suya da ihtiyacımız var. Böyle bir şey aldım. We love to see it. C vitamini çok seviyoruz diye. İçinde zencefil varmış. Çok saçma bir şey aslında. Çok saçma bir şeye benziyor. İçsek mi ya? Neyse, yarın sabah içelim. Yarın sabah içiyoruz bunu. Seltzer water diye bir şey aldık. No calories, no sodium. Yeni şeyler denemeye bayılıyorum. Bu bildiğin sodaymış ya. Bu G diye bir içecek. Tam ismini ben de bilmiyorum. Ama kaybettiğin bilmem ne sodyumu falan içeriyormuş spordan sonra içmek için. Gayet mantıklı bir şeye benziyor. Ben de aldım.
Yemeğimiz geldi. Sushi söyledim dört parça. İnşallah o dört parça altılı altılıdır. <laughs> Eğer dört parça yirmi üç dolar verdiysem çünkü. Biraz sıkıntı yaşayacağız. Ama güzel gözüküyor. Çok açım. Yemek yapmaya da çok üşendim. Baktım çevrede en yenilebilir sushi var. Double şey göndermişler. üç, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört parça. Bir tane spicy istedim. Ondan korkuyorum çünkü gerçekten çok acı olabiliyorlar. İçeyim. İçeyim. Açıkçası gimbal'ın en sevdiğim yanı böyle koyup seni takip etmesi. En güzel yanının bu olduğunu düşünüyorum. Spicy gerçekten inanılmaz acılı yapabiliyorlar. İnşallah öyle bir şeye denk gelmeyiz. Melemen lan bu. Gerçekten me- <laughs> Şu melemen ya. <laughs> Çok acı da değil. Ama melemenli sushi olmamış ya. Yani yedim ama melemenlileri <laughs> yiyemeyeceğim. Çünkü gerçekten kötü yani. Son olarak şu aldığımız ürünlere bir bakalım. Bir tane kupa aldık zaten. Hogwarts kupası, standart bir kupa. Ama asıl merak ettiğim tatlılar. Bakalım bin bir çeşitli fasulyenin tadına. Çok heyecanlıyım. Hepsinin tadını aynı yapmamış olurlarsa çok sevinirim ya. Evet, değişik. Biri ekşili garip bir şey. Diğeri tatlıydı. Bu da diğerlerinden farklı. Acaba çirkin tatlı bir şey var mı? Onu çok merak ediyorum. Şöyle çok da atacağım.
Gerçekten hepsini birbirinden farklı yapmışlar. Bu beni şu an... Evet, naneli var bir tane. Hepsi birbirinden farklı ve çok güzel. Şu an bu beni çok mutlu etti. Bundan gidip bir tane daha alacağım. Muhteşem bir hediye olur bundan. İnanılmaz güzel. Hepsi birbirinden farklı. Abi çok güzel ya. Şunu çok merak ediyorum aynı zamanda. Bunun üzerinde milk chocolate yazıyor. Umarım doğru şey almışımdır. Evet, doğru şeyi almışım. Oha, içinden sihirdar kartı çıktı. Kim bu? Salazar Slytherin. Herhalde tüm gün orada durmasını beklemiyordun değil mi? Oha! Çok güzel. Bunu da beklemiyordum. Bu da çok ekstra oldu. Kurbağayı göstereyim size. Kurbağa da böyle. Çok tatlı şeyler. Gerçekten bu kadar ayrıntılı düşünmüş olmaları beni çok sevindirdi. Harika şeyler yapmışlar. Kim yaptıysa gerçekten helal olsun. Arkadaşlar saat on buçuk oldu, benim de uyku saatim geldi. Yarın tekrar altı buçukta kalkacağım. Ee, çok teşekkür ederim bugünü benimle geçirdiğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere.